Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi 331. bölüm analiziyle karşınızdayım. Hançer ve Cihan aşkı bu bölümde adeta büyük bir sınavdan geçerken, Hançer'in pes etmemesini ve mutluluğu sonuna kadar hak ettiğini düşünenler videomuzu beğenip yorumlara kalp emojisi bırakabilir mi? Bakalım bu büyük aşkın kaç takipçisiyiz? Sizce Hançer, Mukadder'in bitmek bilmeyen oyunlarına karşı bu kez gerçekten dimdik durabilecek mi? Dizimizin yeni bölümünde Hançer'in yaşadığı ağır psikolojik baskı ve derin üzüntü nedeniyle Efehan bebeğini emzirmemesi hepimizi derinden etkilemişti. Ancak ilerleyen sahnelerde mucizevi bir gelişme yaşanabilir ve Hançer'in bebeğini yeniden emzirmeye başlamasıyla Mukadder'in sinsi planları bir kez daha boşa çıkabilir. Bu durum, konaktaki dengeleri tamamen değiştirebilir. Diğer taraftan Beren'in Cihan'a olan ilgisi artık iyice gün yüzüne çıkıyor. Eğer Hançer bu süreçte dikkatli olmazsa Cihan'ı kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabilir. Hatta olayların Cihan ve Hançer'in ayrılığına, ardından Cihan'ın Beren ile yakınlaşmasına kadar uzanabileceği ihtimali konuşuluyor. Sizce bu yakınlaşma masum mu yoksa yeni bir krizin habercisi mi? Gelin dizisi 331. bölüm analizi detaylarına baktığımızda, Hançer'in annesiyle ilgili saklı gerçekleri öğrenme ihtimali de gündeme geliyor. Hançer, Esma'nın aslında masum olduğunu ve onca yıl evlat hasreti çektiğini öğrendiğinde aralarında sert rüzgarlar esebilir. Bu yüzleşme, Hançer'in duygusal dünyasında derin yaralar açabilir. Peki sizce Hançer, Esma'yı affetmeli mi yoksa ona karşı mesafesini koruyarak kendi yoluna mı bakmalı? Yorumlarda mutlaka görüşlerinizi yazın. Öte yandan Sıla'nın yaptığı kötülüklerin ortaya çıkması ve nihayet hak ettiği cezayı alarak hapse girmesi de ihtimal dahilinde görünüyor. Sinem ve Metin cephesinde ise işler iyice karışıyor. Sinem'in Metin'e gizlice ilaç içirdiği gerçeği açığa çıkarsa, Metin'in ona olan sevgisi bir anda büyük bir düşmanlığa dönüşebilir. Bu çatışmanın sonunda Metin'in kendi sonunu hazırlayabileceği ihtimali de kulislerde konuşuluyor. Tüm bu dramatik gelişmelere rağmen, dizinin ilerleyen bölümlerinde Hançer ve Cihan aşkının yeniden güç kazanabileceği ve umut dolu sahnelerin izleyiciyi beklediği düşünülüyor. Dizinin sezon finali yaparak ekrana ara vermesi gündemde olsa da, bu hikayenin kolay kolay bitmeyeceği hissi güçleniyor. Gelin dizisi 331. bölüm fragman analizinin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak bize muhteşem bir iyilik yapmayı unutmayın. Yeni analizlerde görüşmek üzere.